1990'da Makedonya'da doğdum. Doğma büyüme oralıyım. 7 sene önce buraya geldim. Orada lisede düz lise okudum. İkinci bölümden sonra bölüm değiştiriyorsunuz. Üçüncü sınıfta sanat bölümüne geçmek istediğimde izin verilmedi. Bayağı içimde kalan bir durum oldu. Fotoğrafa çok meraklıydım ama fotoğraf makinesini aldıramadım bir türlü bizimkilere ve böyle sanat tarihine girdiğimde bir bahaneyle fotoğraf makinesi aldırdım. Fotoğrafa öyle başladım. İlk başladığımda işte bir sergiye davet edildim Makedonya'da. Onunla birlikte işte gelişti. Buraya taşındığımda da Mimar Sinan Sosyoloji'ye girdim. Sosyoloji çok fazla şey kattı. Hem fotoğraf hem sanat hem sinema anlamında. Şu anda buradayım ve hani bir yandan fotoğraf, yeni yeni görüntü yönetmenliği ve bir sürü şeyle devam ediyorum. Annem de sinema aşığı ve çocukluğumdan beri korku filmi dahil, sanat filmi dahil her şeyi izliyorduk. 6-7 yaşlarında falan bütün filmleri birlikte izliyorduk. Annemin sinema aşkı etkiledi diyebilirim beni. Selen diye bir arkadaşım kısa film çekecekti. O beni ilk aradı ve görüntü yönetmeni olmanı istiyorum dedi. Bana hani buna hazır değilim, denemek isterim ama hazır değilim dedim. Bu daha Mart ayında falan oluyor ve şeydi, yani birlikte deneyelim. Onun da ilk yönetmenliğiydi ve ikimiz de kadınız ve hani birlikte deneyelim, batırırsak da batırırız ama denemiş oluruz en azından diye. Yine bir kadın üzerinden anlatılan bir hikayeyi anlatıyordu. Belgesele başladık Yavuz Gözeller'le. O beni inanılmaz heyecanlandıran bir proje. Backstage ya da B kamera olurum gerektiğinde diye yola çıktığımız bir projeydi. Derken bir anda görüntü yönetmeni oldum. Yardımcı yönetmeni ya da rejisi değilim ama öyle ilerliyoruz. Bayağı konuşarak ilerliyoruz. O çok keyifli. Bir de şeyimiz var. Hani hem görüntü yönetmeni yönetmen ilişkisinden ziyade bir de oradan yola çıkarak şey yaptık. Benim fotoğraflarım ve onun yazılarıyla birlikte kitap çıkarmayı planlıyoruz. Bir yandan işte Experimental Film Festivali'nin kurucusu Yavuz ve ona da dahil olmak. Bu senin afişini benim fotoğrafımdan yaptık ve üçlü projede birlikte çalışıyor olmak çok heyecanlı.
Hikaye takip ediyor olmak çok eğlenceli ve o gün ne çekeceğini, kimin çekeceğini bilmiyorsun. Belgeselde biraz daha spontan ilerliyor. Farklı insanları çekmekten, farklı yerleri görüp hem tarihle çok iç içe hem gündelik hayatla çok iç içe hikayeleri çekiyor olmaktan çok keyif alıyorum. Tabii görüntü yönetmenliğiyle başlamadı benim bu sektördeki şeyim. Fotoğraf da zaten biraz öyle bir alan. Kadın olarak çekiyorsun ve farklı yaklaşıyorlar. Backstage çekerken de biraz öyleydi benim için. Backstage'de bir sürü projede yer aldım. Onur Ünlü'nün Topal Şükran'ın Maceraları, Emre Erdoğdu'da Beni Sevenler Listesi, Hayaletler'de falan da çalıştım. Kadın olarak orada çekim yapıyor olmak çoğunlukla ben olduğum için konuşmayı tercih etmiyorlar. Kadın var, bayan var, <laughs> konuşmayalım gibi ya da işte kıyafetime dikkat ettiğim. Çoğunlukla böyle şeyde, Didim'de de, Kütahya'da da çekim yaparken yalnız böyle gelmeyeceksin değil mi gibi şeyler konuşuluyordu. Anlatılan hikayeler çok sert hikayelerle karşılaşıyoruz. Bir noktada ben işte yönetmene şey gibi çekimden sonra bundan sonra terapi ücreti de <laughs> dahil olacak değil mi gibi ayrıldığım oldu. Kadın olarak var olmak bir kere böyle şey problemli oluyor ve kamerayla her alana giriyorum. Bazı sahnelere alınmadığım oluyordu. O çok garip bir hissiyat. Bazı projelerde de kadınla çalışamayız. Hani bu sektörde gerek yok ya da o işte bu kadar malzemeyi nasıl taşıyacak? Öyle bir yerden de yaklaşılmıştı çok fazla bana. Sen zayıfsın, çok ufak tefeksin, çok yorulursun gibi. Ya da bu işte yerler seni, sen şey yapma, hiç girme bu alana diye. Ya en çok üzen kısım yakın çevremden de böyle şeyler duyuyor olmak ve aynı sektörün içinden bazı erkeklerden duyuyor olmak çok rahatsız ediciydi. Ben video alanına geçerken işte bir projede, Ozan Açıktan'ın projesinde hem video hem fotoğraf işini aldığımda yani yapamazsın, hiç girme o alana gibi şeyleri çok fazla duydum. Ben de denemek istiyorum. Yani batırırsam da batırırım, ne olacak ki diye. Yani görüntü yönetmenliği benim için çok yeni bir alan olduğu için biraz bu konuda çalışmalarımı devam ettirmek istiyorum. İşte bir yandan sergide, yeni hazırladığım bir sergide var. Hem fotoğraf alanında hem görüntü yönetmenliği alanında, iki alanda da Devam etmek istiyorum. Bir yandan kendimi çekmek istediğim bir iki hikaye de var. Yönetmen olacağım demiyorum. Çok da istemiyorum açıkçası. Başkalarının hikayelerini çekiyor olmak, başka birinin yazdığı bir şeyi görüntüye aktarıyor olmak benim için çok daha heyecanlı. Ama diğer yandan benim de anlatmak istediğim kendi hayatımdan böyle bir iki hikaye var. Belki hatta önümüzdeki dönem onu çekme gibi bir fırsatım var. Iris Alptekin, onunla da işte birçok projede çalıştık. Şimdi belgeselde de çalışacağız. Geçen gün çok güzel bir şey söyledi ve hani kendini bil, hani Yunan mitolojisinde de çok konuşulan bir şey. Kendini bilmek, kendinin farkında oluyor olmak ve ne istediğini biliyor olmak güzel bir şey ve ona hani kimseye, tabii ki birilerinden öğüt almak çok önemli ama istediğin yolda ilerliyor olmak tamamen kendini bilmekten geçiyor. Teknolojiden yararlanıyor olmak çok çok önemli ama ben teknoloji hayranlığım yok. Daha çok o hikayeyi nasıl daha iyi geçirebilirim gibi bir yerden yaklaşıyorum. Ben teknikten çok tamamen böyle hissiyata ve anlatmak istediğim şeye odaklanıyor oluyorum. Mesela tabii ki kullanacağın lenstir, kameradır çok önemli bir noktada. Elimde ne varsa, neye ulaşabiliyorsam, en kolay neyle çekebiliyorsam onunla çekmeye çalışıyorum genelde. Setlere girmek bana çok fazla şey kattı. Bir sürü çok iyi görüntü yönetmeniyle çalıştım backstage'teyken de ve görüntü yönetmenlerinin dibinden ayrılmıyordum. Çok fazla şey soruyordum ve normalde işte backstage her gün gelmez, ne işin var burada, neden buradasın diye. O alanı çok merak ettiğim için hem ışıktı, sahneydi, şeyin işte kameraydı, her şeyi soruyordum. Bir sürü yerden gerçekten sosyal medyadan ulaştı. Yönetmen, yapımcı olsun. Benim de önerim sosyal medyayı iyi kullanmak ve oradan çok iyi networkler oluşturulabiliyor. Yani Ozan Işıktan'la da biz öyle denk geldik. Bayağı Instagram'dan yazdı bana. Seninle çalışmayı çok isterim diye. Ben de şaşırmıştım hatta, nasıl ya? Instagram'dan mı gerçekten oluyor bu? Ama oluyor ve tabii ki işte bir sonraki dönemde ne olur bilmiyorum ama sosyal medyayı iyi takip ediyor olmak çok önemli. Ve işte yaptığın şeyleri orada gösteriyor olmak da hani birileriyle bir şekilde çok daha kolay iletişime geçebiliyorsun. Bir iki oyuncunun, yönetmenin bilmem ne fotoğrafımı paylaşmasıyla bir anda ismim duyuldu aslında. Ben kullanmıyordum çok fazla. Birilerinin paylaşımıyla bu gerçekleşti. Sonra ya birçok arkadaşım hatta uyarıyor. O yüzden biraz hani o açıdan da görünür olmak da önemli.